Dur, bekle. Gel. Vallahi Emir Bey o kadar da popüler değil misiniz? Kapıda paparazzi yok. <laughs> Gel.
Hayatımda ilk defa bir kadın kapımı açıyor.
Suçluluktan.
Niye? Ne yaptın ki?
Üf, Emir. İyisin değil mi?
Hı hı.
İyi misin?
İyi miyim? Evimi özledim ya.
<laughs> İlginç ama ben de.
Aa. Yani sen Antep'ten gelip evimi özledim diyorsan büyük gelişme var demektir. Ne oldu sana?
Emir o kaza. Ya sana bir şey olsaydı?
Efsun. Bak olmadı. İkimiz de iyiyiz, tamam mı?
Ya beyin kanaması geçirseydin? Ya o cam arterinde gelseydi elini kullanamasaydın?
Ya sana da bir şey olabilirdi ama olmadı. Efsun. Sakin ol, tamam mı? İkimiz de iyiyiz, sağlıklıyız, evimizdeyiz. Hiçbir şey olmadı. Tamam mı? Artık kendini suçlama, tamam mı?
Benim yüzümden oldu her şey. Benim yüzümden mafyaya bulaştık, yollara düştük. Çok özür dilerim Emir, gerçekten.
E tabii hayatımda yaşamadığım şeyler yaşattın bana. Bunu da inkar edemeyeceğim. Ama benim de hayatım çok steril, çok düzmüş. Ah. <clears throat>
Düzlük iyidir. Düzlük gerçekten iyidir. Boş ver sen takılma bana. Gel. Ben sana yardım edeyim. Gel, gel. Yavaş yavaş gel.
Ya iyiyim ben, iyiyim.
Emir. Yürü gel. Hadi şöyle hemen uzan. Uzan, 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 uzan.
Tamam, tamam. Sakin ol, sakin ol.
Yavaş yavaş otur. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Yavaş. Uzan böyle. Uzan. Dikkat et. Hop, hop.
İyiyim, iyiyim. Sakin ol artık.
Hayır Emir. İyi falan değilsin sen. O kolunu kıpırdatmaman lazım. Açsın değil mi sen? Yemek ayarlayayım ben sana.
Sen yemek yapmayı biliyor musun?
Ha yok, dışarıdan sipariş vereyim. Çorba, kebap, ne istersin?
Efsun, hadi git lütfen biraz dinlen sen de. Bak elim çalışıyor. Ben de sipariş verebilirim.
Olmaz. Olmaz, benim sana kendimi affettirmem lazım.
Armağan Hanım, ben hayatımın en güzel günlerinden birini geçirdim sizinle. O yıldızları izleyişimiz, kamyonun kasasındaki elma yiyişimiz. Bunları hiç unutmayacağım.
Tamam tamam hadi. Şu rahatsın değil mi sen böyle rahat oluyorsun.
Allah Allah, çocuğa buradan niye bağırıyorsun yavaş?
Emir!
Bak Allah Allah.
Oğlum, çocuklar nasılsın?
Ya oğlum.
Ay oğlum nasıl?
İyiyiz.
İyiyiz, iyiyiz.
Ya bir sakin ol, bir sakin ol Serpil ya.
Merak etme.
Tamam, tamam nasıl sakin olayım? Aa, sen de sakin ol, sakin ol. Kaza geçirmişsin.
Tamam gördün işte çocuk yatıyor, bir şey yok.
Anne, anne tamam sakin.
Yavrum, kaza geçirmişsiniz. Ne yapacaktım evde? Yatacak mıydım evde? Ne oldu? Tamam. Ha şükür iyisiniz.
Ya tamam.
Anlatın ne oldu?
Anlatacak bir şey yok. İyiyiz bak. Efsun da iyi, ben de iyiyim. Sakin ol. Tamam. Merak etmeyin.
Çok şükür.
Çok şükür.
Geçmiş olsun oğlum. Bizi korkuttun. Bir şey oldu sandık. Yani sana bir şey olacak diye çok üzüldük.
Sağ ol.
Abi geçmiş olsun.
Biz yemek söyleyecektik de kebap. Siz de ister misiniz ha? Söyleyeyim size de.
Ben yerim onu.
Tamam.
Siz?
Oğlum.
Yok oğlum sağ ol.
Yok, teşekkür ederiz Efsuncuğum. Biz öyle yani kebap sever bir aile değiliz zaten. Yeter, bir şeyler hazırlıyor, getirecek. Buraya birazdan teşekkür ederiz kızım. Bu arada nişan haberleriniz de bugünkü gazetelerde boy boy yer almış. Yani o kadar stresin arasında ben binlerce tebrik telefonu kabul ediyorum.
Evet bir yanlış anlaşılma oldu. Ben halledeceğim onu yarın.
Hah, iyi, iyi. Ha, çünkü sen böyle şeylerden pek hoşlanmazsın ya, ben anlayamadım. O yüzden anlayamadığım için Aa, neyse.
<clears throat>
İyisiniz ya, konuşmayalım bunları, tamam.
Yani.
Tamam.
<laughs> Emir, siz ailecek burada baş başa oturun. Ben yukarıdayım. Bir şeye ihtiyacın olursa seslenirsin.
Efsun, sen de kalsaydın birlikte yeseydik.
Yok yok.
Ha Efsun, fabrikaya gelmedin hala kızım. Bir yarın uğrasana.
Çok sevinirim Kaya Bey. Yarın uğrarım.
İyi tamam o zaman. Bekliyorum seni yarın.
Tamam. Görüşürüz. Görüşürüz Cem.
Görüşürüz.
Kaya, sen de bakıver, benim içim rahatlasın hadi.
Neye bakayım ya?
Bir bak.
Allah Allah. Ne? Ben neden Emir'e bakıyorum? Ya oğlumuz doktor. Efsun da doktor. Ya burada kime dokunsan doktora değiyor işte. Ben niye bakıyorum?
Tamam, sen de bir baksan ne olur.
Baktım maşallah. Ne kadar güzel bir oğlumuz var Serpil. Yani çok şükür. Allah nazarlardan saklasın.
Kardeşim.
Oo, gel. Gel. Hoş geldin.
Oğlum ödümü kopardın ya. Gel bakayım buraya.
Gel. Yavaş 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 yavaş. Burada yaram var.
Bana bak. İyi misin?
İyiyim iyiyim, bomba gibiyim. Gel. Hoş geldin.
Bak stres mideme vurdu ha. Soda var mı?
Var var dolapta. Kahve?
Yok sağ ol.
Ev dolar taşar zannediyordum. Bütün basın seni konuşuyor. Hayranların falan gelirdi. Ne oldu, ne iş?
Buradaydı annemler, Pervin Hanım. Hepsini kovaladım artık, yeter dedim, yalnız kalayım biraz.
Bana da gitme diyorsun yani.
Ya saçmalama.
Efsun nerede?
Efsun yukarıda Pervin Hanım'la.
Ne diyeceğim, bu basın senin nişanını konuşuyor.
Ne o, inandın mı yoksa?
Ya yok.
Beni tanımıyor musun sen?
Herhalde nişan yapsan çağırırsın.
Bilmem, çağırırım herhalde ya.
Ha bir de bu şey mevzusu var, illegal olur o yüzden yapamazsın.
Neyse o konuyu açmayalım hiç.
Ay.
Geçen gün Efsun'la gördüm sizi, midye yiyordunuz.
Çok tatlı kız ya.
Hı.
Gitmiş benim için İzmir midyecisi bulmuş. Çok da güzeldi. E sen niye gelmedin madem gördün bizi?
Ha, acelem vardı biraz ya, hastam vardı, ona gidiyordum.
Ha, zaten bir düşününce sen ve sokak midyesini böyle yan yana koyamıyorum.
Bir şey soracağım sana. Efsun'la aranızda var mı bir şey?
<laughs> Yok be oğlum ya. Kanka gibi takılıyoruz. Midye, limonata. Öyle yani. Neyse.
Neyse.
Ben de tam seni arayacaktım.
Doktorum, doktorum bana yardım et. Sakatlandım, sana ihtiyacım var.
Tabii tabii. Ziyaretçi akını buradan görüyor ve duyuyorum Emir Bey.
Herkes nişanlın nerede, niye seninle ilgilenmiyor diyor bana.
Tabii tabii. En çok da annen mutluluktan bak dili tutuldu. Konuşamadı kadın, fark ettin mi? Yarın klinikteki hastaların da bir bir randevularını iptal ederse hiç şaşırma. Bak şimdiden söylüyorum.
O nedenmiş?
İşim benim her şeyim. Eğer sevgilim olursa işime odaklanamam demiştin ya röportajında. O yüzden söylüyorum.
E sen beni takip ediyorsun. Sen benim her röportajımı izliyorsun yani.
Yani bir de seninle sevgili olma hayali kuran bir grupta büyük hayal kırıklığına uğrayacak bence yani.
E şimdi haberler gerçeği yansıtmadığı için onu çok önemsemiyorum.
Ha, çapkınlığa aynen devam diyorsun öyle mi? Emir? Emir iyi misin?
Ha, iyiyim iyiyim. Aşağı gelsene, sana bir sürprizim var.
Öyle mi? Benim de sana bir sürprizim var.
Gel. Gel.
Sana gece çorbası yaptım.
Ne çorbası?
Kelle paça.
Kelle paça. Hayatta içmem. Mümkün değil. Beni öldürsen onu içiremezsin. Hayatta içmem Efsun.
Öyle bir şey yok. Şifa niyetine içeceğiz şimdi bunu. Hadi. O yaralar iyileşecek hadi.
İçmem. Çok kötü kokuyor.
Keşke ben içsem.
Of, çok kötü kokuyor. Çok kötü kokuyor.
Mis gibi kokuyor. Günah deme öyle. Gel hadi gel. Hadi. Oh.
Çok kötü kokuyor. Bak var ya, sırf şuna zahmet ettin, uğraştın diye içiyorum. Yoksa hayatta ağzıma sürmem.
Yok be, hiç uğraşmadım. Hazır aldım ben bunu. Hazır çorba. <laughs>
Ya sen bu kadar dürüst olmak zorunda mısın?
Hadi gel. Hadi hadi güzel hadi iç. Oh.
Sağ olun Armağan Hanım.
Rica ederim Emir Bey. Ay senin bana sürprizin neydi?
İçeride. Hadi gel göstereyim.
Ay yok yok ilk bunu içelim.
İçtim içtim yeter hadi.
Sonra içeceksin ama.
Tamam içeceğim içeceğim.
Tamam hadi. Senin ağrıların var değil mi? Ben sana bir ağrı kesici getireyim ha. Bunların etkisi geçiyor hemen.
Hiç gerek yok, iyiyim ben. Şu sağlam omzumu sana atayım.
Hı.
Senden bir destek alayım. O bana yeter.
Emir senin omzun ağrıyor. Yürümende bir şey yok ki.
Biliyorum biraz keyif yapıyorum. Tadını çıkarıyorum. Ne olmuş yani?
<laughs> Ay ağırlığını verme, ağırlığını verme. Çok ağırsın. <laughs>
Yapacaksın.
Emir yapamam.
Yapacaksın.
Yapamam, istemiyorum, yapamam.
İsteyeceksin.
Ya Emir bak bir kere dikiş attım, ömrümden ömür gitti. Lütfen yaptırma bana bunu. Ha bu arada cerrah olduğumu sakın kimseye söylemeyeceksin.
Ama neden?
Ben dermatoloğum dedim. İnsanlara yalan söyledim, kandırdım. Öğrenirlerse çok ayıp olur. Yalancı çoban olurum ya. Lütfen söz ver.
Tamam, muzu dik sözümü tutayım. Hadi. Hadi hadi başla.
Titriyor işte Emir, yapamam.
Hadi ama ellerin titremesin diye küçük bir alıştırma bu.
Titriyor, titriyor ellerim, titriyor. Emir bana bunu yaptırıyorsun ya.
Hadi hadi hadi. Cerrahi dikişle başlayalım. Hadi. Evet. Hı. Hı. Güzel. Şimdi çek yukarı. Hatırlıyor musun?
Emir ne yapmam gerektiğini biliyorum ama ellerim titriyor.
Efsun. Efsun. Bana bak. Sakin ol. Tamam mı? Sen cerrahsın. Cerrahsın sen. Unuttun mu? Hadi. Sakin ol. Evet. Hı. Evet.
Oluyor mu?
Oluyor, oluyor.
Nasılsın?
İyiyim iyiyim de her yerim ağrıyor.
Normal, strestendir. Hadi geç oldu, sen de git yat biraz, dinlen.
Aa yok. Yok ben bu gece burada kalıyorum. Şimdi sen gece uyanırsın, susarsın, ağrın olur, sızın olur, bir şey olur. En iyisi benim burada kalmam. Hadi sen uyu. Uyu sen. Emir? Mum burada duruyor. Ben atarsın sanıyordum.
Atılır mı hiç? Alaaddin'in sihirli lambasının nerede lazım olacağı hiç belli olmaz.
Üç dilek hakkın olsa ne tutardın acaba?
Bu hakkımı sonraya saklayacağım. Şu an daha erken. Sıkıldım bir bitki çayı yapacağım, ister misin?
Nereye? Nereye? Hayır. Ne istiyorsan ben yaparım.
Efsun, hareket etmem lazım. Çok sıkılıyorum çünkü.
Ya ben sana dinlen diyorum, sen kalkıyorsun.
Tamam, geleceğim şimdi. Geliyorum.
Gül gibi bakacağım ben sana, gül. Yarın sabah da böyle güzel bir kelle paça içersen zımba gibi olursun.
Şansını fazla zorlama.
Yarın da ben kliniğe giderim. Sonra erkenden çıkar yanına gelirim.
İster misin biraz? Efsun, bu kadar hızlı uyuyamazsın ya.
Ah. Alo. Hah, Serpil Hanımcığım geldim. Hı hı. Ay, uyuyor Emir Bey şimdi. Merak etmeyin, ben ısıtacağım yemekleri hepsini uyanınca vereceğim ona. Hı hı, hiç. Çok iyi bakarım, hiç merak etmeyin siz. Hı hı. Ay Efsun. Ay yok canım. <laughs> Ne ala yok Efsun hiç yok. Hı hı. Tamam. Tamam görüşürüz. İyi günler.
Efsun. Efsun. Efsun.
Emir?
Günaydın. Kahve yaptım sana.
Dün ben bayılmış mıyım ya? Aa, nasıl refakatçiyim ben? Senin ağrınsızın oldu mu gece? Bir şey oldu mu?
Yok yok olmadı, merak etme. İyiyim ben. Mışıl mışıl uyudum.
Aa, benim bugün fabrikaya uğramam lazım. Babana söz verdim. Oradan da kliniğe giderim, sonra senin yanına gelirim.
Valla ben de kliniğe gideceğim çünkü çok sıkıldım artık yatmaktan.
Hayır ya, olmaz. Ne işin var bu halde senin?
Efsun gitmem lazım. Bak basın haberleri var, bekleyen hastalar var, programlar var. Bir sürü işim var ya. Kafayı yiyeceğim artık evde yat yat.
Of, yani dua ediyorum şu haberden unutulsun diye gerçekten.
Babandan haber var mı?
Babamdan haber. Babamdan haber yok. Olsaydı telefonum susmaz zaten. Ay, vallahi öğrenecek diye ödüm kopuyor. Öğrenirse dünyası başına yıkılır.
Bu zamana kadar öğrenmediyse bundan sonra da öğrenmez herhalde. Ben zaten bizim PR'cı ile konuşacağım, sana haber veririm.
Ha, tamam, tamam ama işlerini hızlıca halledip çıkacaksın, söz mü?
Söz. Tamam.
Ben de müstakbel kayınpederimi ziyarete gideyim.
<laughs>
<laughs> Ha, müstakbel kayınvalidemi de bir arayayım, halini hatırını sorayım.
Aa, onu sakın atlama.
Ay hiç yakışmıyor değil mi bana?
Ay olmaz mı? Ay çok yakışıyor. Maşallah nazar değmesin.
Yok yok, ben şaka yaptım, şakacıktan dedim. Nişanlı değiliz ya biz, öyle bir şey yok ya.
Tabii. Ben yumurtayı yapıp geliyorum. Rafadan sever Emir Bey.
Yok yok. Dinlemedi beni.
Sen bittin. Farkında değilsin. Yandın sen.
Ah, Ferdi amca. Aa, Ferdi amca. Sağ ol geldiğin için.
Abin ikna etti, yoksa gelmeyecektim. Evet. Anlat bakalım. Ne oluyor, ne bitiyor?
Tekrar görüşmek üzere. İyi günler.
Çok sağ ol.
Su içmeyi unutmuşsundur sen.
Ay unutmuştum gerçekten. Çok sağ ol.
Of. Ne yaptın? Babandan bir haber var mı?
Var var. Binnur ne yapmış, ne etmiş ulaşmış babama. Benim eve götürecekmiş. Ben de çıkışta yanına gideceğim, konuşacağım.
Hı. Peki nerede çalıştığını sorarsa söyleyecek misin Pervin Hanım'ın kliniğinde olduğunu?
Yok, yok. Ben artık bir şeyler bulacağım.
Yalan söylemeye devam edeceksin yani.
Emir çok düşündüm. Yapamam. Babam Pervin Hanım'dan o kadar nefret ediyor ki. Ya zaten alkol problemim var. Bunu da öğrenirse onu bir daha toparlayamam.
Ne yapacaksın peki?
Yani babamın basınla, sosyal medyayla falan ilgisi yok. Meraklı da değil. Öyle çiftlikte kendi başına oturuyor. Kimseyle de konuşmuyor.
İkna edeyim, Antep'e göndereyim diyorsun.
Yani bir ayım kaldı şurada. Hiç burada çalıştığımı Pervin Hanım falan karıştırmayacağım. Ya bu kadar çektiğim dert, emek boşa gitmesin. Babam da üzülmesin.
Anlıyorum. Neyse, benim bir 10 dakika işim kaldı. İstersen bekle, beraber geçelim eve. Bir şeye ihtiyacın olursa evde olacağım.
Emir, Emir çok sağ ol. Çok sağ ol. Yani doğru mu yapıyorum bilmiyorum ama.
Sen neye karar verirsen ben yanındayım. Sen bir ay dolunca gerçekten gidecek misin?
Beni burada tutan bir şey var mı?
Ben varım Efsun. Ben varım. Neye ihtiyacın olursa da yanındayım. Bekliyorum.
Gel Ferdi amcacığım, geç geç geç. Şuradan, şuradan gel. Şöyle. Şöyle gel buyur. Şöyle ya, çekinme gel. Kızın evi ya. Gel gel. Şöyle buyur. Ay. Ha bak ne iyi oldu geldin Ferdi amcacığım. Şimdi Efsun'la bir konuşun şöyle bir karşılıklı kızınla ya, dertleşin. Bir bir anlatsın sana Efsun.
Ne konuşacaksa.
Ama Ferdi amca olmaz ki. Ama yani kalktın geldin Antep'ten, artık bu neyin gururu ya? Tamam. Efsun yapmış bir hata. Yani düzeltir, Efsun bu. Çay yapayım mı sana?
İstemez. Bak söz vermiyorum ama yani her an gidebilirim. Her an gidebilirim.
Aa ama Ferdi amca. Bir saat dil döktüm sana şuraya gel diye ya. Tamam sen bilirsin. Ben de burada Efsun gelene kadar burada böyle senin yanında otururum, beklerim. Sen bilirsin. Ha biliyorsun beni ama konuşurum, başının etini yerim, sen bilirsin.
Tamam bekleyeceğim, bekleyeceğim. Sen git. Hadi git.
Kapıyı kilitleyeyim mi üstüne? Ya benim tatlı Ferdi amcam ya. Şuna bak ya canım benim. Ferdi amcam benim ya. Tatlı Ferdi amcam benim ya. Şuna bak maviş ya. Maviş maviş ya.
Hadi, hadi git sen.
Tamam gidiyorum.
Git.
Bak önce bir dinle. Bir anlatsın o, bir anlatsın, bir dökülsün, bir dinle. Ondan sonra bağırırsın zaten. Bol bol bağırırsın zaten. Bak ben gidiyorum.
Hadi git.
Tamam. Bekle burada. Bak almıyorum, anahtarı da bırakıyorum burada.
De hadi git.
Gidiyorum. Hadi gittim.
İyi misin?
Babamla konuşmamı değiştirip duruyorum kafamda sürekli.
Efsun hallolacak, merak etme. Her şey yoluna girecek.
Ne oldu? Ne oldu? Emir ne oldu, iyi misin?
İyiyim iyiyim. Başım döndü biraz.
Ne oldu? Bak bakayım bana. Parmağımı takip et.
İyiyim iyiyim, geçti. Geçti, merak etme.
Allah Allah ya.
Arabayı sen kullanır mısın?
Tabii tabii ben kullanırım.
Gel.
Allah Allah. Niye öyle oldu? Gel dur bekle. Allah Allah ya. Yavaş dikkat et.
Emir iyisin değil mi bak?
İyiyim. Gerçekten iyiyim. Sadece seni araba kullanırken izlemek istedim Armağan Hanım.
Evet.
Tamam. Hadi. Bir şey söyleyeceğim bak. Çok iyi park ettin. Böyle bir park yok.
Kendimi iyi hissettirmeye çalışma. Ben araba kullanmayı pek sevmiyorum. Ata binmeyi tercih ediyorum. Anahtarım.
Hazır mısın?
Hazır olacağım. Emir hadi sen git. Ben birazcık nefes alayım. Öyle geleyim.
Tamam. Sen nasıl istersen. Ama bir seslendiğinde yanındayım. Bunu biliyorsun değil mi?
Emir.
Hı.
Sağ ol.
Senin burada ne işin var?
Merhaba Emir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.